Antarktika, dünyanın en izole kıtası. Kuzeyin karşıtı güneye ait olan anlamına gelen kıta ismiyle hakkında çıkan söylentilerle hayret uyandırıcı bir gizliliğe sahip. Uzun yıllar varlığından kimsenin haberi olmamış, buzların altında merak uyandıran bir diyar. Bu videoda donmuş kıta hakkında ilginç ve dikkat çekici konulara değineceğiz. Heyecan dolu bir maceraya adım atıyoruz. Hiç vakit kaybetmeden buz diyarına doğru seyahate çıkalım. Arkanıza yaslanın, kalın giyinmeyi unutmayın. Kanala destek olmak için abone olabilirsiniz. Başlıyoruz. Avrupa kıtasından daha büyük, Afrika kıtasının neredeyse yarısı kadar bir alanı kaplayan Antarktika, dünyadaki buz tabakasının yaklaşık yüzde doksanını, tatlı suyun ise yüzde yetmişini barındırıyor. Bazı bölgelerinde buz kalınlığı dört buçuk kilometre yani dört bin beş yüz metreye kadar çıkıyor. Ortalama iki bin metre buz kalınlığının altında gizlenmiş olan bu inanılmaz yer, küresel deniz seviyeleri ve iklim üzerinde derin bir etkiye sahip. Tüm buzun erimesi durumunda dünyadaki deniz seviyesinin altmış metre kadar yükseleceği öngörülüyor. Kıyılarından koparak birbirinin üzerine biriken buz yığınlarından en meşhuru Ross bile neredeyse Fransa büyüklüğüne sahip. Kıta hakkında genel bilgileri detaylandırmadan önce tarihine de kısaca bir bakalım istiyorum. iki yüz yıllık bir arayışın ardından bin sekiz yüz kırk yılında Charles Wilkes kıtanın varlığını kanıtlıyor. Yani kıtanın keşfi öyle çok eski yıllara dayanmıyor aslında. Kıtanın bulunmasının ardından bin dokuz yüz onlu yıllarda ülkeler tarafından kıta sahiplenilmeye başlandı. Kıtanın yüzde on beşi hariç geri kalan tüm bölgelerinde hak iddia edildi. Arjantin, Şili, Avustralya, Fransa, Norveç, Yeni Zelanda ve Birleşik Krallık kıtanın bazı bölgelerinde egemenlik hakkı öne sürdü ancak dünyanın geri kalanı bu hakları kabul etmedi. bin dokuz yüz elli dokuzda on iki ülke tarafından imzalanan Antarktika Anlaşması, kıtayı bilimsel bir koruma alanı olarak belirlemiş ve askeri faaliyetleri yasaklamıştır. Bugün elli dört ülke bu anlaşmanın bir parçası ve bu anlaşma Antarktika'nın barışçıl araştırmalar için bir yer olarak kalmasını sağlıyor. Şimdi kıtanın genel özelliklerine geri dönelim. Buzlu yüzeyin altında yüz kırktan fazla buzul altı göl gizli. En büyüğü olan Vostok Gölü, jeotermal ısı nedeniyle sıvı halde kalıyor. Bilim insanları bu göllerin milyonlarca yıl izole edilmiş antik mikrobiyal yani mantar, bakterilerin yanı sıra bitki veya yosun özleri gibi yaşam barındırabileceğine inanıyor.
Kıta çevresinde birçok ada da bulunuyor ve elbette Antarktika'nın da dağları var. Kıtanın en yüksek noktası yaklaşık dört bin dokuz yüz metre yüksekliğindeki Vinson Dağı. Ross Adası'nda bulunan Erebus Dağı ise dünyanın güneyine en yakın aktif yanardağ olma özelliğini taşıyor. Buzlarla kaplı bu kıtanın aynı zamanda dünyanın en kuru vadilerine de sahip olduğunu biliyor musunuz? McMurdo Kuru Vadileri çok düşük nem oranına sahiptir. Hatta bu bölge hakkında iki milyon yıldır yağmur görmediği bile iddia ediliyor. Dünyanın en uç bölgesi olan McMurdo, Vida Tuzlu Gölü, Antarktika'nın en uzun nehri olan Onyx Nehri gibi birçok özelliği de içinde barındırıyor. Bazı devletler kıtaya kalıcı insanlı araştırma üssü kurmuş durumda. Kıta etrafındaki adalar dahil yaşayan insan nüfusu kışın bin, yazın ise beş bin kişiye kadar ulaşıyor. İnsanların yanı sıra kıtanın kıyılarında ve açık denizlerde çok sayıda hayvan da yaşıyor. Penguenler, foklar, kuşlar, martılar, balinalar gibi türler var. Soğuk olmasına rağmen planktonları ve balıkları yiyerek yaşamlarına devam ediyorlar. altmış yetmiş yıl öncesine kadar bilim insanları kıtanın ekonomik bir değeri olmadığını ileri sürmüştü. Ama yapılan araştırmalar kıta üzerindeki dikkatleri daha da arttırdı. Bakır, kobalt, altın, manganez, titanyum, uranyum gibi metal yatakları tespit edildi. Büyük miktarlarda doğal gaz ve petrol rezervleri bulundu. Ayrıca ekonomik ve bilimsel nedenlerle kıta boyunca kullanılmayan donmuş dev tatlı su yatakları da var. Bir yıl boyunca kıtadan kopan buz parçalarının yaklaşık beş milyar insanın tatlı su ihtiyacını karşılayacağı düşünülüyor. Akıl almaz bir sayı ama gerçekler bu şekilde. Bir ara yüzen buzdağlarının su sıkıntısı yaşayan ülkelere taşınması tartışılmış. Tahmin edersiniz ki maalesef bu proje hayata geçmemiş. Antarktika'dan çıkarılan buz çekirdekleri dünyanın iklimsel geçmişine bir pencere sunuyor. Hapsolmuş hava kabarcıklarını analiz ederek bilim insanları son sekiz yüz bin yılın iklim değişikliklerini takip edebilmiş, bu da geçmiş ve gelecekteki iklim eğilimlerini anlamamıza yardımcı olmuştur. Tyler Vadisi'ndeki çarpıcı kırmızı şelale olan Kan Şelalesi, Antarktika'nın en tuhaf fenomenlerinden birisi olmasına rağmen bir açıklaması var. Kızıl renk, demir zengini tuzlu suyun oksitlenmesinden kaynaklanıyor ve bu su bir buzul altı gölden akıyor.
Antarktika meteorit avı için bir cennet. Meteoriti atmosferden geçen bir meteorun yere çarpması sonucu oluşan kalıntılar olarak tanımlayabiliriz. Karanlık kayalar beyaz buz üzerinde belirgin şekilde öne çıkar ve soğuk, kuru koşullar onları iyi korur. Bu dünya dışı ziyaretçiler erken güneş sistemi hakkında değerli ipuçları sağlıyor. Kıtanın zorlu koşullarına rağmen Antarktika yaşamla dolu. Bilim insanları buz, kayalar ve hatta tuzlu kanallarda yaşayan dayanıklı mikroplar keşfettiler. Bu ekstremofiller yaşamın mümkün olduğuna inanılmayan yerlerde hayatta kalmayı beceriyorlar ve yaşamın sınırlarını anlamamız için insanlığa yol gösteriyorlar. Antarktika'nın kıyı çizgisinin çok büyük bir kısmı buz soğanlığıyla kaplı. iki metreden kalın buz kütlelerinden oluşan sahanlıkların en meşhurlarından birisi Larsen Buz Sahanlığı. iki bin ikide Larsen Buz Sahanlığı'nın büyük bir bölümü sadece bir ay içinde parçalandı. Bu dramatik olay buz sahanlıklarının iklim değişikliklerine karşı savunmasızlığını ve buzulların desteklenmesinde ne kadar önemli olduklarını gösterdi. Dünyanın en güçlü okyanus akıntısı olan Antarktik Kutup Çevresi akıntısı, kıta etrafında doğuya doğru akar. Antarktika'ya temas eden herhangi bir kara kütlesinin olmaması nedeniyle bu akıntı sıcak okyanus sularını kıtadan uzak tutarak Antarktika'nın devasa buz tabakasını koruyor. Her ne kadar kıtada insan nüfusunun az olduğunu söylesek de turistik geziler kıtadaki insan trafiğini arttırıyor. Ayrıca kıtanın keşif seferlerinden birisi de hafızalara kazınmış durumda. bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on yedi yılları arasında İmparatorluk Transantarktika Seferi Sir Ernest Shackleton tarafından planlandı. Bu sefer Antarktika kıtasının ilk kara geçişini yapma girişimiydi. Seferin kritik anlarından birisi için iki gemi gerekiyordu. Bu gemilerden birisi olan Endurance, Weddell Denizi'nin buzunda sıkışıp kaldı. Kış boyunca kuzeye doğru sürüklendi, buz gemiyi ezdi ve bu sürüklenmenin sonucunda gemi battı. yirmi sekiz kişilik mürettebat buzda mahsur kaldı. Shackleton ve grubun diğer beş üyesi gemiden kurtarılmış bir tekneyle bin üç yüz kilometre yol yaparak Güney Georgia'ya ulaştı ve ekibin geri kalanı için yardım getirdi. Hiçbir can kaybı yaşanmadan herkes evine dönebildi.
Bazı teoriler, antik medeniyetlerin Antarktika'yı ziyaret etmiş veya buzla kaplanmadan önce burada yaşamış olabileceğini öne sürüyor. Kanıtlar az da olsa Piri Reis haritası gibi haritalar buzun altında gizli bir tarih olabileceği spekülasyonlarını körüklüyor. Antarktika, aşırılıkların yeri, bilimsel keşiflerin ve sonsuz gizemin diyarı. Bu donmuş sınırları keşfetmekten hoşlandıysanız daha fazla büyüleyici keşif için abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda bir başka ilginç ve dikkat çekici bilgiyi sizlerle paylaşacağız. O zamana kadar kendinize iyi bakın.